Garaj Classic'e hoş geldiniz arkadaşlar. Şöyle flaşımızı yakalım. Arkadaşlar gördüğünüz gibi ben bu ledimi de buraya taktım. Cam filmini yaptırdım. Şimdi sileceğim camını da. Bunu yapıştırdık arkadaşlar. Yalnız bunun ucu şu şekilde soketli olduğu için benim buradan geçmiyor arkadaşlar. Tekrar deneyeceğim birazdan. Flaşı yakıp umarım geçirebilirsem bu şekilde geçireceğim. Zaten 3 tane kablo var. Yoksa kesip tekrardan bağlamayı düşünüyorum. Çalıştırabilmek için arkadaşlar. Şurayı söküp açacağım. Her şey bunun içerisinde bitiyor zaten arkadaşlar. Bana şu anda lazım olan malzemeyi arıyorum. İnşaat telim var, biliyorsunuz ki ben onu kılavuz olarak kullanıyordum. Onu nereye kaldırdığımı bulamadım. Ona bakıyorum arkadaşlar. Onu bulursam işlemime başlayacağım. Şimdi arkadaşlar ben bir kaydı durdurayım. Ondan sonra telimizi bulduktan sonra işleme devam edelim. İşleyişimiz o şekilde devam etsin arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ben montajı bitirdim. Test etmek amaçlı kapatmıştım. Fakat bir sıkıntı olduğunu gördüm. Meğersem arkadaşlar bu led tarafının bu tarafa gelmesi lazımmış. Biz ters taktık gördüğünüz gibi. Tam tersi olması gerekiyormuş. Biz ters taktığımız için güzel gözükmüyor. Şimdi ben kablo ayarladım arkadaşlar. Bildiğiniz üzere benim buradan geçmemişti kablo oradan. Ben şimdi burayı LED'i komple buradan alacağım. Tam tersine çevireceğim. Şuradan sokacağım arkadaşlar LED'in ucunu. Şuradan alıp direkt şeye vereceğim. Aşağı göndereceğim. Tesisatını çekeceğim şimdi. Ondan sonra LED'i çevireceğim arkadaşlar. Önce kablomuzun ucunu bir buradan şöyle göndereyim. Ondan sonra devamını çekerim arkadaşlar. Şimdi ben kaydı durdurayım. Yani çok sıkıntı oldu. Bitirdim. Akşam görüntüsünü çekeyim dedim. Hani normalde gündüz pek bir şey gözükmüyordu ama akşam olunca hiç hoş gözükmemeye başladı. Ondan dolayı beğenmedim arkadaşlar. Yenilemeyi düşünüyorum. Tersine çevireceğim. Öyle daha hoş gözüküyor. Hem de bagaja birazcık ışık veriyor. Güzel bir görüntü oluyor bence. O yüzden döndürüp o şekilde deneyeceğim arkadaşlar.
Arkadaşlar montajı bitirdik. Ters takmışız LED'i, geriye döndürdüm ben. Tesisatı buradan verdim arkadaşlar. Ters olduğu için. Buradan böyle geçirdim. Şu gri kablo netlerse inşallah. Şu FVC'ye yazan kablo içi üçlü onun arkadaşlar. Sinyal kablosuyla beraber çektim. Yeniledim arkadaşlar o kabloyu da. Her şey bunun arkasında arkadaşlar. Bu modülün arkasına verdim. Sinyal, şey, stop falan her şey çalışıyor. Araç giderken böyle yanıyor. Ayrıyetten ekstra zaten bunlarımız mevcut. Hepsi çalışıyor arkadaşlar. En son işte bir de ön kaputun oraya yapmayı düşünüyoruz. Bakalım görseli nasıl olacak. Onun görsellerini de araştırıyorum. Onu da yapmayı düşünüyorum arkadaşlar. Videom bu kadar. Montajını bitirdim arkadaşlar. Bağlantı şekli çok kolay. Kanalıma abone olmayı ve videolarımı beğenmeyi unutmayın arkadaşlar.